Hadi gel. Ha, sen geç babacığım.
Alttan geç. Alttan geç.
Alttan geç.
İyi.
Gel babacığım.
Heyecanlıyım baba.
Nereye geçelim? Ortaya binebilir miyiz? Gel babacığım. Gel buraya bin.
Sen de benim yanımda.
Kolunu kaldır bakalım. Geçir bakalım buradan. Aynen aferin.
Benim takmama gerek var mı?
Yok, sadece kolunu açayım.
Şu mu kapanacak? Demir mi kapan?
O da kapanan bir şey değil. Şurası sadece.
Kendi kendine mi kapanıyor? Ha.
Heyecanlıyım baba.
Ceyda.
Başladı.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar tırmanıyor. Yukarı kadar tırmanıyoruz şimdi. Korkma babacığım. Sıkı tutun, sıkı tutun. Çok yukarı çıktık. Aa, elmanın içinden geçtik Ceyda. Gidiyor. Tren gidiyor. Ceyda. <laughs> Gidiyoruz Ceyda. Ya. Ceyda en sonu çok hızlıydı. Yine gidiyor. Tren yine tırmanıyor.
Hemen içinden geçirdiler.
Sıkı tutun. Sıkı tutun. Elmanın içinden geçtik arkadaşlar yine. Arkadaşlar hızlanacağız şimdi. <laughs> Ceyda bir tur daha atacağız galiba.
Ay lütfen başladı. Allah.
Tekrar başladı Ceyda.
Evet.
Trenin ortasındayız biz.
Ay baba ya.
Yine elmanın içinden geçiyor.
Ay. Evet.
Ay, şimdi hızlanacağız Ceyda, sıkı tutun.
Evet. Baba beni tut.
Evet, tutuyorum ben seni, tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz. Hızlanacağız şimdi. Aa! Ceyda indik. Geldik Ceyda.
Evet ya.
Gel buradan. Nasıldı?
Çok eğlenceliydi.
Ceyda gel buradan gideceğiz. Nereden ineceğiz Ceyda? Vallahi yolumuzu karıştırdık Ceyda.
Yoruldum.
Palyaçoymuş bu, elma kurdu değilmiş ama baksana. Dön. Geç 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 geç.
Çok eğlenceliydi.
3 tur attık ya.
Evet ve çok çok.
Çok hızlıydı, ben bile tırstım vallahi Ceyda.
Anne, bak oraya çıkacağız, tepeye çok hızlandı.
Çok heyecanlı Ceyda.
Evet ya. Ne? Dönme dolap. İşte babası baba dönme dolaptan baba bineceğiz.
Buna mı bineceğiz babacığım?
Evet. Bak baba küçükler için.
Evet arkadaşlar, şimdi Ceyda dönme dolap istiyor. Dönme dolaba bineceğiz.
Baba bineceğiz mi?
Ayıcık var burada. Evet, beraber bineceğiz. Sığar mıyız ikimiz birden?
Sığarız baba, sığarız.
Buradan giriş yeri burası. Dur bakalım bir saniye babacığım.